Acıbadem Üniversitesi Kerem Aydınlar Kampüsü'nde tamamen sağlık hizmeti için tasarlanmış, teorinin yanı sıra pratiği de teknoloji yardımıyla öğreten, sağlığı yaşatan bir eğitim üssü. CASE İleri Düzey Klinik Simülasyon ve Eğitim Merkezi. Mezuniyet öncesi ve sonrasına yönelik eğitim programlarını sağlık sektörünün hizmetine sunan CASE, bünyesinde farklı bölümleri barındırıyor. CASE içinde konumlandırılmış ileri düzey endoskopik cerrahi eğitim merkezi, hekimlerin mezuniyet sonrası eğitimleri için dünyanın önde gelen merkezleri arasında yer alıyor. Başta genel cerrahi, üroloji, kadın hastalıkları ve doğum, göğüs cerrahisi, kardiyovasküler cerrahi uzmanları olmak üzere birçok branşın uzmanlarına yönelik laparoskopik cerrahi kurslarının sunulduğu merkezde eğitimler farklı aşamalardan oluşuyor. Multimedya salonunda genel bir bilgilendirme ve tanıtımla başlayan eğitim, 6 adet box trainer ve 3 adet laparoskopik cerrahi simülatörünün bulunduğu Dry Lab bölümüyle devam ediyor. Box Trainer'larda temel laparoskopik el becerilerinin artırılmasından sonra laparoskopik cerrahi simülatörlerine geçiliyor. Sanal ortamda organları canlı gibi hissetme imkanı sunan haptik his özelliğine sahip simülatörlerde temel laparoskopik beceriler ve 6 farklı ameliyat üzerine uygulamalar yapılıyor. Simülasyon sonrasında ise cerrahla ilgili değerlendirme raporu veriliyor. Dry Lab eğitiminden sonra multimedya salonuna geçen kursiyerler, referans ameliyathanede eğitmenin yaptığı laparoskopik ameliyatı, OR1 ameliyathane yönetim sistemi ve Learning Space yazılımı aracılığıyla canlı olarak izliyor. 24 kişilik kapasiteye sahip multimedya salonunun sunduğu altyapı sayesinde kursiyerler canlı ameliyat sırasında eğitmene soru sorabilirken, eğitmen de soru soran kişiyi akıllı kamera sistemi sayesinde ameliyathane ekranında görüyor. Kursun içeriğine göre istendiğinde Acıbadem Maslak ya da Atakent hastanelerinde gerçekleştirilen ameliyatlar da canlı olarak izlenebiliyor. Eğitimlerine Wet Lab'de devam eden kursiyerler, güncel teknolojik altyapıya sahip gerçek ameliyathane ortamında denek hayvanları üzerinde laparoskopik ameliyat gerçekleştiriyor. 9 adet laparoskopik cerrahi istasyonunun konumlandırıldığı salonda her masada 2 kursiyer bulunuyor. Eğitmen cerrahın yönetiminde yapılan ameliyatlara veteriner, veteriner teknisyeni ve biyomedikal teknikerleri de destek veriyor. Her ameliyat masasının dışarıdan bir kamerayla kaydedildiği Wet Lab'de laparoskopik cerrahi kamerası ve deneyin vital bulguları da Learning Space sistemi tarafından kaydediliyor. Tutulan bu kayıtlar ameliyat sonrasında multimedya salonunda tekrar izlenip durum değerlendirilmesi yapılıyor. Eğitim süresince fuaye bölümünde ikram ve kahve molası imkanının da sunulduğu merkez, Acıbadem bünyesinde hizmet veren cerrahların verdiği kursların yanı sıra tüm endüstri ve derneklerin laparoskopik cerrahi kurslarına platform olarak sunuluyor.